Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber fen öğretim programını işleyeceğiz. Fen öğretim programının içeriklerinden fen bilimleri dersi öğretim programı, fen bilimleri öğretim programının temel felsefi özel ve amaçları, fen bilimleri dersi öğretim programının uygulanmasına ilişkin esaslar, program esasları, içerik çerçevesi, öğrenme kanıtları, ölçme ve değerlendirme, öğretme yaşantıları, işte öğrenme çıktı sayısı gibi konularımız bulunmaktadır. Arkadaşlar, fen bilimleri dersi öğretimi programı bildiğimiz üzere fen deney akla geliyor. Öğrencilerin somutlaştırarak, deneyler sayesinde somutlaştırarak öğrencilere anlatabiliriz. Türk eğitim sistemi bireylerin tüm yönleriyle gelişimini amaçlar ve bütüncül bir eğitim yaklaşımı temel alır. Bu hedef ve yaklaşımı geliştiren Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dediğimiz bir modeldir. Alan becerileri, kavramsal beceriler, eğilimler ile sosyal duygusal beceriler, değerler ve okuryazarlık bir bütün olarak ele alınarak öğrencilerin çok yönlü gelişimini etkili bir şekilde desteklemek amaçlanmıştır. Fen bilimleri dersi öğretimi programında öğrenciyi merkeze alan bütüncül eğitim yaklaşımı benimsenmiştir. Bütüncül eğitim yaklaşımı eğitsel süreçler genişletilir ve derinleştirilir. Öğrenimlerin bireysel sorumluluğunu destekler, sosyal duygusal becerileri geliştirir. Fen bilimleri dersi öğretim programında çağın gerektirdiği becerilere ve yaşam boyu öğrenme alışkanlığına sahip öğrenci de elde etmeye çalışırız. Yani fen bilgisi öğretim programının amaçlarından somutlaştırma var. Somutlaştırmadan sonra çocuğun bu derste öğrendiği becerileri günlük hayatına uyarlayabilmesini sağlamamız lazım. Beceri ve değer odaklı fen öğretiminde öğrencilerin hem ulusal hem de uluslararası düzeyde kişisel, sosyal, akademik ve iş hayatlarında ihtiyaç duydukları beceri yelpazeleri olan yetkinliklerin belirlendiği Türkiye yeterlilikler çerçevesi dikkate alınarak 21. yüzyıl becerilerini kapsayan fen öğretimi anlayışı hedeflenmiştir. Bu doğrultuda öğrencilerin problem çözme ve bilinçli karar verme, bütüncül bakış açısıyla okur yazarlık becerilerini kullanmalarını amaçlanmıştır. Dolayısıyla becerilerle bütünleştirilmiş zengin içerikler sunularak fen bilimleri ile ilgili kariyer bilinci geliştirmesi de hedeflenmektedir. Öğretme, öğrenme uygulamalarında değerler diğer beceriler ve programlar arası ilişkilerle bütünleştirilerek açık bir şekilde yer almıştır. Bilim, kültür zenginleşen fen öğretimi vardır. Disiplinler arası ilişkiler vardır. Sürdürülebilir temel alan fen öğretimi vardır.
1739 yılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun ikinci maddesinde ifade edilen Türk Milli Eğitim genel amaçları ile Türk Milli Eğitim'in temel ilkeleri esas alınarak hazırlanan Fen Bilimleri dersi öğretim programıyla öğrencilerin fizik, kimya, biyoloji, astronomi, yer ve çevre bilimleri ile ilgili temel bilgilere sahip olmaları, bilimin doğasına ilişkin anlayış ile bilimi takdir etmeleri, bilimsel etik ilkeleri, bilimsel düşünme becerilerine sahip olmaları, bilimin gelişiminde dijital dönüşümün farkında olmaları, değişen teknolojiye uyum sağlamaları ve teknolojiyi çevre bilinciyle etkin kullanmaları, sürdürülebilir sosyal bilimsel konulara merak duymaları, araştırma yapmaları, sorgulamaları, disiplinler arası bakış açısıyla yenilikçi çözümler geliştirmeleri. Yani öğrencinin sadece okumaya yönelik değil, bu okuduklarını sosyal aktivitelerde kullanmalarını da sağlamamız lazım. Yaşadıkları çevre ve karşılaştıkları olaylara ve durumlara bilimsel bakış açısından merkeze alarak veriye dayalı karar vermeleri, yüksek bilişsel, duygusal farkındalığa sahip okuryazarlık becerilerini etkin kullanan ve eleştirel bakış açısına sahip bireyler olmaları. Yani öğrencinin bir bilgiyi bir öğretmenden bir yerden aldığı zaman eleştiri gözüyle bakması lazım. Araştırmacı bir çocuk yetiştirmemiz lazım. Kafasında araştırılacak şeyler bulması lazım. Disiplinler arası eğitim yaklaşımı ve tasarım odaklı uygulamalar ile fen bilimleri, mühendislik alanlarına yönelik girişimci ve kariyer bilincine sahip olmaları. Yani öğrencilerin daha ileriki yaşlarda hedef meslekler olabilecekleri şeylerde bunları kullanmaları için şimdiden onlara yol göstermemiz lazım. Günlük yaşamda ve bilimsel çalışmalarda güvenlik kurallarına uygun davranan bireyler yetişmesi amaçlanmıştır. Yani günlük yaşam ve bilimsel çalışmalarda güvenlik kurallarına uygun davranan bireyler yetiştirilmesi amaçlanmıştır. Fen bilimleri dersi öğretim programının uygulamasına ilişkin esaslar. Fen bilimleri dersi öğretim programının uygulanmasına dikkat edilecek hususlar aşağıda açıklıyoruz arkadaşlar. Fen bilimleri dersi öğretim programında öğrenme çıktıları ve süreç bileşenleri ifade edilirken alanın özelliği ile öğrenci seviyesine göre süreç bileşenlerine zorunluluk hallerine uyarlama yapılmıştır. Eğitim ve öğretim süreçlerine Türkçemizin doğru ve etkili kullanımına, öğrencilerin söz varlığına ve dil becerilerinin geliştirilmesine özen gösterilmelidir. Zaten Türkçe öğretim programında da okuma yazmaya, bağımsız okuma yazma gibi bu tip yerlerde üstüne çok duruluyor ki bu tip olaylara rastlanılmaması için daha akıcı okumaları lazım.
Öğrencilerin aktif katılımını sağladığı, düşüncelerinin özgürce paylaşıldığı, sosyal ve duygusal becerilerin gelişiminin desteklendiği bir sınıf iklimi oluşturulmalıdır. Bilgi ve beceriler içerik çerçevesiyle anlamlı bütünler oluştururken programlar arası bileşenler sosyal, duygusal öğrenme becerilerinin değerlerimiz okur yazarlık becerileri öğrenmenin anlamlı bir parçası haline getirilmelidir. Yani öğrencinin öğrendiğini kendi hayatına uyarlayabilmesi lazım. Programda belirtilen yöntem ve teknik materyalleri yeteneklerine, ihtiyaçlarına ve özel durumlarına göre çeşitlendirilmelidir. İşte öğretmene burada çok fazla iş düşüyor. Çünkü bu tip konularda öğrencileri anlayabilmesi için, öğrencinin nelerden hoşlandığını öğrenebilmesi için öğretmenin oyunlarla, dramalarla, bu tip etkinliklerle, fen deney etkinlikleriyle öğrencinin öğrencisini çözebilmesi lazım ölçme değerlendirme konularında. Programlar arası bileşenler sosyal, duygusal öğrenme becerileri, bireyin kendisi ve çevresiyle olumlu ilişkiler kurabilmesi, duygularını yönetebilmesi, empati kurabilmesi, sağlıklı bir benlik geliştirebilmesi için gerekli olan beceriler ifade eder. Sosyal, duygusal öğrenme becerileri, kavramsal beceriler, bütünleşik beceriler, alan becerileri ve okur yazarlık becerileri ile ilişkilendirilmelidir. Sosyal, duygusal öğrenme becerileri hem başlı başına bir beceri seti hem de diğer becerilerin kullanılmasına aracılık eden veya bu becerilerin ortaya konulmasını kolaylaştıran bir destekleyici olarak tanımlanmalıdır. Okur yazarlık becerileri yeterliliklerin kazandırılmasında aracılık eden önemli değişkenlerdendir. Toplumsal yaşamın başarılı bir şekilde sürdürülmesine de bireylerin haklarını kullanabilmeleri ve sorumluluklarını yerine getirmelerini empoze etmemiz lazım çocuklara. Değerler bireyin dengeli, ölçülü ve tutarlı kendisi, ailesine, ülkesine ve dünyaya faydalı, üretken, ahlakçı ve ahlaklı ve çalışkan bir şekilde yetişmesi için yürütülen çabaların öğretim programına yansıması bekleniyor. Burada aile ve öğretmen çok baz alınıyor çünkü öğretmen ve aile çocuğun çok küçük yaştayken onları örnek alıyor. Öğretmenin yapacağı hareketlerde ileriki yaşlarda da çocuklarda da bulunabiliyor. Çünkü o yüzden öğretmenin ilk önce kendisinde, hareketlerinde doğru düzgün hareket etmesi lazım ki öğrencinin de bunları örnek alabilmesi lazım. İçerik çerçevesinde fen bilimleri dersinde öğrenme çıktıları, alana özgü beceriler, kavramsal beceriler, eğilimlerin yanı sıra sosyal, duygusal öğrenme becerileri, değerler ve okuryazarlık becerileri bütünleştirilerek yapılandırılmıştır. Öğrenme uygulamalarında alan becerilerin ve kavramsal becerilerin tüm bileşenlerin ardışık bir şekilde uygulanmasına dikkat edilmelidir.
Öğrencilerin becerilerini kullanarak bilimsel veri toplamaları teşvik edilmelidir. Böylelikle farklı veri kaynaklarına ulaşma, bu verileri analiz etme ve veriye dayalı çıkarım yapma becerileri geliştirilebilir. Öğrenciler elde ettikleri verileri yorumlamaya, tartışmaya ve bilimsel kanıtlara dayalı genellemeler yapmaya yönlendirilecek eleştirel düşünme, problem çözme ve veriye dayalı karar verme becerileri güçlendirilmelidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözüne dikkat çekilerek öğrencilerin bilim etiğine uygun davranan değerlerle barışık ve erdemli bireyler olarak yetiştirilmelidir. Öğretmenlerin daha önceki büyüklerimizden, atalarımızdan var olan Atatürk gibi, El Cezeri gibi, İbn Sina gibi bu tip fen, matematik, astronomi işleriyle uğraşan şeylerin biyografisini, hayatını ve yaptıklarını öğrencilere anlatılması lazım. Bilim evrenselliğinden söz edilerek fen bilimleri dersinin kavramsal içeriğiyle ilişkili bilim tarihinde örnekler, bilim kültürünün ortak çabası sonucu üretildiğinden ve Türk İslam bilim insanlarının bilim dünyasına katkılarının bilinmesi sağlanmalıdır. Yani El Cezeri'nin yaptıkları, İbn Sina'nın yaptıkları, başka büyük liderlerimizin yaptığı şeylere değinmemiz lazım, çocuklara anlatmamız lazım. Öğrenme kanıtları. Ölçme ve değerlendirmede performansa dayalı ölçme araç ve yöntemlerin odaklanılması, öğrencilerin değerlendirme sürecinde aktif olarak katılımının sağlanması lazım. Her bir öğrenciyle birebir ilgilenip derse aktif bir şekilde rol almasını sağlamamız lazım. Oyunlarla, dramalarla çocuğu öğrenip öyle derslere hazırlamamız lazım. Çocuğun düşüncesinde, iç yapısında neler var öğrenip çocukta var olan eksikleri öğrendikten sonra derslere uyarlamamız lazım. Ölçme ve değerlendirme uygulamalarının öğretim sürecinde öğrenmeyi desteklemek amacıyla yürütülmesi ve bu kapsamın aşağıdaki hususlara dikkat edilmelidir. Ölçme ve değerlendirme kapsamında amaca göre değerlendirme, tanımlayıcı, biçimlendirici ve düzenleyici olması lazım. Ölçme ve değerlendirme araçları geri bildirim esasına dayalı olarak öğretim sürecine yerleştirilmiştir ve öğrenciler bilinçli olarak ilgili ve özgün deneyimlere dahil etmelidir. Öğrenme çıktılarının veya edinilen tüm becerilerin belirli bir sistem içerisinde ve aralıklarla ölçülmesi beklenmektedir.
Programda öğrenci, öğretmene geri bildirim sağlamak amacıyla süreç odaklı değerlendirme yaklaşımları ağırlık verilmelidir. Üniversitelerde şu an öğretmen adaylarının zaten gördüğü sınıf içi öğretmen değerlendirmesi dersinde alternatif ölçme araçlarımız var. Çokça bahsettikleri işte süreç odaklı, tek bir süreç değil de tek bir günde, tek bir yazılıda değil de öğrencinin bütün dönem boyunca ölçülmesi gerektiğini, tek bir günde sığdırılmaması lazım. Öğretmen adayının da bunu iyi öğrenip öğrenciye söylemesi lazım. Bunları da öğrencilere aktarabilmemiz lazım. Öğretme öğrenme yaşantıları, öğretme öğrenme yaşantılarının düzenlenmesine ilişkin esaslar, dikkat edilmesi gereken hususlar ve uygulayıcılara yönelik yönergeler aşağıda sunulmuştur. Günümüzde bilim, sanat, toplum ve teknoloji alanında meydana gelen değişim ve dönüşümler bireylerde bulunması gereken bilgi, beceri, tutum, değer ve birim farklılaşmasına sebep olmaktadır. Bu doğrultuda alana özgü beceriler, kavramsal beceriler, eğilimlerin yanı sıra sosyal, duygusal öğrenme becerileri, değerler ve okuryazarlık becerileri gibi programın tüm bileşenlerine öğretme, öğrenme uygulamalarıyla ilgili bağlam içerisinde bütünleştirerek verilmesi beklenmektedir. Programda disiplinler arası ilişkiler kurularak öğrencilerin farklı disiplinlerde sahip oldukları bilgi, becerileri kullanmaları sağlanmakta, birlikte hangi beceriler arasında ilişki kurduğunun vurgulanması. Diğer derslerde öğrendiği, diğer konularda, diğer aktivitelerde öğrendiği bazı derslerde, bazı konularda uyarlayabilmesi, onu değerlendirebilmesi lazım çocukların. Farklılaştırma uygulamaları, farklı öğrenme seviyelerine sahip öğrencilerin öğrenme ortamlarından kopmadan basit düzeyde ya da derinlemesine öğrenmeleri sağlanmalıdır. Her çocuk özeldir. Her çocuk farklı olabilir. Her çocuğun öğrenme stili farklı olabilir. Değişik bir şekilde öğrenebilir. Öğretmenin bunu kavraması lazım. Hangi öğrenci hangi düzeyde, ne sıklıkla öğrenebilir? Bunları bilebilmesi lazım. Öğrenmesi lazım, araştırması lazım ve buna göre öğrencilere ders anlatması lazım. Her bireysel farklılıklara önem göstermesi lazım. Öğrenme ortamlarında içeriğin, sürecin veya ürünlerin farklılaştırarak öğretme öğrenme uygulamalarının sadeleştirilmesi ya da zenginleştirilmesi sağlanmalıdır. Konudan konuya değişebilir dediğimiz gibi öğrenciler bazı konuları geç anlayabilir. O yüzden öğretmenin buna dikkat etmesi lazım. Öğrencinin anlayabileceği kavramlarla anlatması lazım. Zor olan bir konuyu basitleştirebilir. Çok kolay görünen bir konuyu da zorlaştırarak öğretebilirler.
Öğrencilerin performans çalışmaları doğrultusunda öğrencilere dijital içerikleri kullanabilecekleri ya da üretebilecekleri öğrenme fırsatları oluşturulmalıdır. Ek açıklama ve yönergeler hazırlanarak öğretim etkinliklerinin günlük yaşam örnekleri ve dijital içerikler ile somutlaştırarak desteklenmesi sağlanmalıdır. Fen bilgisi ünite öğrenme çıktı sayısı ve süre tablosu, bilimsel keşif yolculuğu, canlıların dünyası yolculuk, yatırımcılar iş başında, maddeyi tanıyalım, karıştırıp ayıralım, hareketi keşfediyorum, yaşamımızı kolaylaştıran elektrik, toprağı tanıyorum, tarımı keşfediyorum, canlıların yaşam alanına yolculuk. Ondan sonra 4. sınıf, 3. sınıf, 3. sınıf ve 4. sınıfta da 3. sınıfta az önce okuduk. Şimdi de 4. sınıf yine bilime yolculuk, sağlıklı besleniyorum, dünyamızı keşfedelim, maddenin değişimi, mıknatıs, enerji dedektifi, ışığın peşinde, sürdürülebilir şehir toplulukları. 5. sınıfta aynen yine gökyüzüne komşularımız ve biz, kuvveti tanıyalım, canlılar yapısına yolculuk, ışığın madde ile etkileşimi, maddenin doğası, yaşamımızda elektrik, sürdürülebilir yaşam ve geri dönüşüm. 7 ve 8'de de aynı. Fen bilimleri dersi öğretim programının yapısında ünitenin tamamının öğrenme alanı adını ifade eder. Ders saatleri belirlidir. Alan becerileri, kavramsal beceriler bellidir. Bilimsel keşif yolculuğunda 3. sınıf konusunda bu ünitede bilimsel bilgiye ulaşma yollarının sorgulanması ve bilim insanlarının özelliklerine ilişkin genelleme yapılması açıklanmaktadır. Öğretmenin özellikle de burada bir şeyi kullanıp çocuklara merak duygusu uyandırıp ondan sonra derse başladıktan sonra çocukların keşfetme kısmında da aktif rol oynamasını sağlaması lazım ki öğrencilerin öğrenebilmesi lazım. Öğrenme, bilimsel bilgiye ulaşma yollarını sorgulayabilme, bilim insanların özelliklerine ilişkin genelleme yapabilme, bilimsel bilgiye ulaşma yolları, bilim insanı bilimsel bilgiyi tahmin etme, gözlem yapma, model oluşturma, deney yapma, veri toplama, veri kaydetme, çıkarım yapma, karşılaştırma. Kelime ilişkilendirme tablolarında da bildiğimiz üzere çocukları bu yöntemlerle süreç içinde denetleyebiliriz. Bu anahtar kavramlardan bahsedebiliriz. Öğrenciler kendi kendilerine bir şeyler öğrenebilirler. Bir çıkarımda bulunabilirler.
Öğretme öğrenme uygulamaları, öğretmen ders öncesinde öğrencilerin merak edebilecekleri konuların listesini hazırlayabilir. Öğretmen sürekli hazırlıklı gitmesi lazım derse. Ta ki çok çok tecrübeli olana kadar. Çünkü öğrencinin ne kadar bilgiye isteği varsa, ihtiyacı varsa öğretmenin de o bilgiyi aktarabilmesi için bilgiye ihtiyacı vardır. Öğretmenin derse hazırlıklı gitmesi lazım. Önceden plan program içinde gitmesi lazım. Öğrencilere aktarabileceği bilgiler, materyaller, oyunlar, dramalar hazırlaması lazım. Örneğin öğretmen keşfetme kısmında, 5E modelinde keşfetme kısmında öğrencilere soru sorup yani öğrencilerin cevaplayabileceği veyahut da düşünebileceği sorular sorması lazım. Örneğin bilim insanlarından kimleri tanıyorsunuz? Günlük hayatta karşılaşabileceği konulardan bir tanesi olduğu için çocuğu araştırma duygusuna koyabilir. Canlılar dünyasında yolculuk ikinci ünitede, bu ünitede canlıların mikroskopla görülebilen canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar şeklinde sınıflandırılması, duyu organları aracılığıyla çevrenin algılanmasına ilişkin bilimsel çıkarımda bulunması ve canlıların yaşam döngüleriyle ilgili tümevarımsal akıl yürütülmesi amaçlanmaktadır. Üçüncü ünitemiz, bu ünite kayaçlar, madenler, yer bilimciler iş başında. Bu ünitede kayaçlar, madenler ve mineraller ile ilgili tümdengelimsel akıl yürütülmesi, sentezleme, beceri ve fosil konusunun paleontoloji biliminin öğrenilmesine amaçlanmaktadır. Dördüncü ünitemiz maddeyi tanımlayalım, karıştırıp ayrıştıralım. Bu ünitede maddenin katı, sıvı, gaz hali olmak üzere üç grupta sınıflandırılması ve karışımların ayrılmasına yönelik deney yapılması amaçlanmaktadır. Ayrıca karışımların ayrılması ile atıkların ayrıştırılması arasında bağlantı kurularak atıkların ayrıştırılmasına ilişkin problem çözebilme amaçlanmıştır. Hareketi keşfediyorum. Bu ünitede kuvvetin nesneler üzerine etkilerini gözleme dayalı tahmin edilmesi ve hareket eden varlıkların hareketlerinin bilimsel gözleme dayalı tahmin edilmesi amaçlanmaktadır.
Yaşamımızı kolaylaştıran bu ünitede bazı araç ve gereçlerin elektrikli olduğunu ilişkin bilimsel çıkarım yapılması, elektrikli araç güvenli kullanımı ile ilgili eleştirileri düşürmesi ve elektrik tasarruf kullanma yolları hakkında veriye dayalı tahminler oluşturması amaçlanmaktadır. Arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardır. Fen bilimleri 3. ve 4. sınıflarda zaten ağırlıklı olarak benzer çıkıyor. Öğretmenin dediğim gibi 5E modelini kullanması lazım. Ona göre hareket etmesi lazım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.